Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lastikli tokaların yapımını anlatacağım. Büyük mağazalarda, o bildik marka mağazalarda çok pahalıya satılıyor bunlar ama evde 10 dakikada 1 liraya kendiniz yapabilirsiniz. Gerçekten 10 dakika sürüyor. Ben kartopu bebe böyle değişik bir yün kullandım. Siz elinizdeki iplerden yapın. Bunun için ayrıyeten ip almanıza gerek yok. Pofuduk Benekli diye bir marka vardı elimde. Ben onlarla yapmayı tercih ettim. Siz elinizdekilerden yapabilirsiniz. İlk kez gelen varsa aranızda kanalıma ücretsiz abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Kanal üyelikleri ücretsizdir. Zil butonuna basıp tümünü seçtiğiniz takdirde de ben yeni videolar yükledikçe size bildirim gelecek. Yeni videolarımdan, yeni modellerimden haberdar olabileceksiniz. Kanalımın videolar kısmında da bu arada malzemelerimi de göstereyim ben size. 5 numara tığ kullandım. Lastik gördüğünüz gibi sıradan 50 kuruşa, hatta zamlardan önce 25 kuruş aldığımız lastikler şu an 50 kuruş oldu. Onlardan alıp yaptım. Sık iğneyle hemen sabitledim. Hiçbir şey yapmıyoruz. İlk sırayı iki sırada bitiyor zaten. Sadece sık iğne yapıyoruz. Dolduruyoruz. Sıkı doldurmamız gerekiyor ki altının siyahlığı görünmesin diye. Ben başa kadar doldurup geldim. Videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya çıkıyorum. Üst sıraya çıkarken üst zincir çektim. Bir defa başına doladım. Hemen zincirin dibine iki defa da battığım trabzan. Yandakine geçiyorum. İki defa da battığım trabzan. Yine aynı yere. Alt sırada sayı vermedim çünkü lastiğin büyüklüğüne ve ipin kalınlığına göre o dolgu değişiyor kaç adet oldu. Altta bir tane battığımızın üzerine üstte iki batılacak. Burada tek dikkat etmemiz gereken bu. Örnek veriyorum, altta 30 tane sık iğne yaptıysak üstüne 60 tane trabzan yapıyoruz. Onun dışında dikkat etmemiz gereken hiçbir şey yok. 10 dakika dedim ama gerçekten 10 dakikada bitiyor. Çok kolay ilerliyor. Ben çok sevdim. İki rengini yaptım o yüzden. Sizlere de iki farklı renkte gösterdim zaten videonun başında. Kanalımda farklı toka videolarım var. Onlara ulaşmak için de videolar kısmına bakabilirsiniz. Uzun süredir sadece toka paylaşıyorum. Farklı örgüler de var kanalımda. Abone olmanız durumunda da onları inceleyebilirsiniz. Ben başa kadar örüp geleyim tekrardan. Başa kadar geldim. Her sık iğnenin başına çift trabzan yaptım. Yine kaydırma yöntemiyle bitiriyorum. Bitirmeden önce bir zincir muhakkak çekiyoruz sökülmesin diye. Sıkılayıp ipi de hemen arka tarafından yok edeceğim ben. Bakın altta siyah çektiğim zaman azıcık görünüyor. Daha da sıkı doldurabilirsiniz. Benim ipim bu kadar doldurmaya müsaade etti. İpin özelliğinden dolayı daha sıkı dolduramadım. Koton bir ip kullanmış olsaydım daha sıkı doldururdum. Ama bu ipleri çok <laughs> beğeniyorum. Yumuşacık. O yüzden bunlarla çalışmak istedim bugün.
Videomun burasına kadar benimle olan arkadaşlar varsa teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın diyorum. Sormak istediğiniz veya eleştiri yapmak istediğiniz herhangi bir şey varsa videonun altından yorumlar kısmından bana yazarsanız ben muhakkak dönüş yapıyorum sizlere. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Çok güzel oldu. Çok sevdim ben. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.